Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün hep birlikte sizlerle orjinal yağ ve çakma yağ nasıl anlaşılır onları test etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi renklerinde biraz sağ taraf biraz daha koyu. Sol tarafı Shell'in kendi e, petrol petrolünden aldım. Sağ tarafını Trendyol üzerinden aldım. Renkleri bu şekilde görebilirsiniz. Şuradaki numaralar falan hepsi aynı. Şu bu tarafa çevirdiğimizde hemen çevireyim bu tarafa. Şöyle. Şöyle bir fark var, görüyor musunuz ama şuralarda. Buranın biraz daha ince yapmışlar arkadaşlar. Burada bir böyle bir ambalaj yırtığı gibi bir şey var. Renk tonu sağ tarafın biraz daha koyu. Öbür tarafı çeviriyorum. Bu tarafa aynı şekilde geliyor. Hemen hemen aynı gibi. Fakat e, bunun orijinalinde şöyle göstereyim sizlere. Yağ çubuğu buraya kadar geliyor. Ama bu çakma olan da burada bitiyor arkadaşlar. Ve hani uzun burası. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde gösterelim size. Yandan da bu şekilde demiştik. Arka tarafa geçtiğimiz zaman zaten olay anlaşılacak. Şu ışığı kapatalım. Daha net görüntü sağlarız. Evet. Şu anda tarihlerden yola çıkacağım ben. Arka kapakta bir herhangi bir farklılık hani göremiyorum ben. Birebir yapmışlar gibi. Sadece bu sağ tarafın e, şeyi bir parmak giriyor. Buraya bir parmak girmiyor. Hani etiket biraz daha sol tarafta. Tarihlere baktığımızda evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bir ayrıntı daha buldum ben arkadaşlar sizler için. Gördüğünüz gibi şu milim seviyeleri aynı değil. dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz yazıyor ya arkadaşlar. dokuz numara içeride. İçeride değil, şu yağ çubuğunun içerisinde. Ama buna baktığım zaman gayet stabil bir şekilde indiğini görmekteyiz. Sağ taraftaki orjinal, sol taraftaki çakma olan arkadaşlar. Ben bunu iade edeceğim tabii ki de. Hepsi e, Trendyol'dan. Şu an karıştırdım. Uzaktan baktığım zaman anlamamız biraz zor arkadaşlar. Size öyle diyeyim. Hani şu hatalar var burada. Ona bak, ondan anlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunda öyle bir hata yok. Dümdüz geliyor. Şundan bahsetmiştik. Yağ çubuğu demiştik. Orijinalin daha uzun demiştik. Son olarak ve en önemli detay geliyor arkadaşlar. En önemli detay. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şurada e, ne yazıyor ben size söyleyeyim. February yirmi iki yazıyor. Yani Şubat'ın yirmi ikisinde üretilmiş bir yağ. Aslında çevirdiğimiz zaman arkadaşlar şuradan gör, görüyor musunuz bilmiyorum. iki bin yirmi yazıyor. iki bin yirminin on birinci ayı diyor. Ama kutuda yazan da e, iki bin yirmi iki Şubat diyor. Orjinal yağa baktığımız zaman da arkadaşlar October yirmi iki, yani onuncu ayın yirmi ikisi diyor. Arka tarafı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yirmi iki yazıyor, onuncu ay. İkisinin aynı olması bizim için daha iyi demek oluyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Daha ayrıntı çeken var mı görmedim. O yüzden sizler adına çektim. Bu farkları da görebilirsiniz. Ve burayı açtığım zaman orijinalle kapak e, şu alttaki şeyden ayrı şekilde geliyor. Fakat bunu çevirdiğimde alttakiyle beraber geliyor. Hani bu videolar bu şekilde arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Yani incelik biraz daha koyu gibi geliyor bana sol taraf. Size de öyle mi bilmiyorum. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı sürüşler.